Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Bugün yine GTA 5 Online'da bizden en çok istediğiniz içeriklerden, serilerden biri olan Face to Face ile karşınızdayız. Araçlarımızı atlayacağız. Haritanın bir ucundan bir ucuna gidip aracımızı değiştirip kimseye çarpmadan, yani kendi adıma konuşuyorum, kimseye bulaşmadan parkuru Face to Face'i birinci bir şekilde bitirme gibi hedefim var. Lütfen bu hedefime ulaşmam konusunda bana yardımcı olmanızı istemiyorum ama önüme engelle olmayın.
Önüne engel olacağım çünkü bu dediğine hiçbir şekilde inanmadım. Sen kimseye çarpmayacaksın, öyle mi? Ben bu oyunda kimseye güvenmemem gerektiğini çoktan öğrendim ve birinci olacağım.
İlkcan, sen abinin yanındasın, tamam mı aslanım?
Yok abi ya. Zaten bu yarış ben de kendi kendime gideceğim. Birinci olmaya çalışacağım.
Kendi kendine yarışanlara deli... Beni kim arıyor ya bu saatte? Utku, sen hazır mısın kardeşim?
Hazırım abi, ben hatta yine parkuru denedim sizin. Parkuru diyorum. Face to face'i yine denedim sizin için. Bir çıldırtmalık bir yer buldum. Orada çok eğlenceli.
Utku yine boş boş konuşmaya başladı. <laughs> Hazırsak o zaman başlat gelsin yeğenim Utku. Senle ben olacağız. Ayşe Yengen'le İlkcan'a karşı. Abim birinci olsun. Sen de benim varisim olarak, kardeşim olarak ikinci ol.
Ben birinci olayım, sen ikinci ol abi. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım.
Utkucuğum, önce abin kazansın. Daha sonrasında sen kazanırsın. Bir dahaki yarışmada da seni birinci yaparız.
İlkcan bunları duy, ona göre davran, beni düşürme, ikisini oyna. Çünkü onlar kimseye acımayacak.
Tamam, tamam abla. İkimiz takım olabiliriz.
Ben kendime 1000 dolar bastım.
Ben de kendime 1000 doları bastım.
Şey diyeceğim abi, ben kendime 1000 dolar bastım mesela. Bunun parasını bana ikiye katlayıp kim veriyor?
Ben vereceğim ulan, abini birinci yap sen iki, ben senin ikinci olmana 5000 dolar bastım.
<laughs>
Yani o yüzden sen ikinci ol. Bak karşıma kimse çıkmasın.
Ya.
Siyah araba benim.
Beyaz arabada benim siyah beyaz olmuşum.
<laughs>
Ben de siyahım.
Aşkım.
Aferin Utku, aferin yeğenim. İlkcan da bende, tamam mı?
Hadi abi.
Rahat ol, bana güven.
Ama var ya, daha parkur başlamadan ayıp ettiniz.
Aa! Düştü düştü düştü.
Çekil abi önümden ya.
Bana ne çarpıyorsun? Bana çarpma, bana çarpma.
Ayşe abla düşür onları.
Kim düştü şu an?
Vallahi
Ben düştüm abla.
Ben dördüncü oldum.
İlkcan'la Utku üçünüz de düştünüz. Ben düşmedim. Şimdi 10 numara bir araba aldım. Sizi buradan...
Ben nereye düştüm?
Ayşo da geldi.
Oturun.
He?
Hadi bakalım.
Nere?
Şimdi ortalık karışacak. Kanal sahipleri takipçilere karşı. <laughs> İlkcan gitti.
Onları düşürmen lazım ama onlar da
Çekil
Nasıl da keyif?
geçti.
abi.
Oğlum bana çarpma bak. Ya ben seni ikinci yapacağım, ikinci.
Düşür onu bak, düşür onu.
Tamam abi, onun için geçeyim mi şuradan?
Tamam geç. Ben de geri geri geçeceğim.
Allah!
Utku'yu düşürdüm.
Çok iyisin abla. Çok iyisin abla.
Yemin olsun düşürdüm. İşte bu be.
Abla var, ecelin olmaya geliyorum. Bekle. Bekle.
Reis bak bunlara bulaşma.
Aşkım sen bana bulaşma, ben de sana bulaşmayayım.
Hayır. Tamam, ikinciliğe de ben razı
Arkadaşlar dördüncüyüm.
Utku geç, Utku geç, Utku geç.
Sakin olun ya.
Ben çarpmadım sana.
İlkcan bana çarptı.
Tamam abi.
Şu saatten sonra İlkcan da gözüme gözükmesin.
Arka...
Bak çok ciddiyim.
Yanlışlıkla abla.
Benle Utku çok güzel bir dayanışma yapıyoruz bence.
Yok.
İlkcan sana güvenilmezmiş. Beni bu Utku'yla bıraktın ya.
Şu bak polis araçlarını açtım. Can haini. Direktmen nasıl direksiyonu çeviriyor terbiyesiz, allanmaz, utanmaz, pislik.
Sağ ol abi.
<laughs>
Sonuçta yarış.
Şu da çarpmadı. Utku çarpma. Aferin benim
Sen ha bu sen misin
Ay Allah.
kardeşime.
abi, pardon.
Aynen oğlum, abi polis.
Sen kimsin lan benim abime çarpmaya çalışıyor?
Çekil önümden İlkcan, acımam sana.
Oo güzel bir Vito aldım arkadaşlar.
Böyle polis gelsin.
Kendimi mafya babası gibi hissediyorum. Şimdi onları da polise dönüşecek. İnşallah Vito çevirmeye takılmaz.
Polis geliyor, çekilin.
Ayşe'cim trafik polisi misin?
3 tane polis geliyor abi.
Ya, abi öndeki aşağı mı vur ona?
Asayişten misin? Narkotikten misin? Neredesin? Geç Utkucuğum geç.
Ayıp ettin bak. Sen, geç Utkucuğum.
Ayşe'cim ben
Sen var ya, yazıklar olsun sana aşkım.
enayi İlkcan.
Bak bu kadar işten söyledim.
Enayisin.
Nasıl düşmedin abi sen ya?
Aşkım ama bak benim seni düşürme sebebim.
Sen benim ikinciliğimi Utku'ya verdin mi?
Heh.
Bak konuşma aşkım.
Ama başta çocukla bir anlaşma yaptık.
Konuşma.
O yüzden verdim. Bak çarpma bana, ben de Aa!
Sana da çarpma.
Ben oynamam. Ben dördüncüyüm.
Teşekkürler.
Ben millete çarpacağım abi. İşkence olacağım. Bekleyin.
Aşkım ama ben sana çarpmadım sen.
Ben tamam sus aşkım.
Ambulans geliyor.
Çarpmadım diyor ya. Utku'yu ikinci yapacağım diye beni düşürdü.
Utku dur. Benim hastamın durumu daha sıkıntılı. Dur önden benim gitmem lazım. Komaya girdi.
Yo, abi benimki direkt
Abicim ölüm döşeğinde, benimki de ölüm döşeğinde. Hastaneye yetiştirmem lazım. Dur.
öldü benimki, ben mezarını götürmeye gidiyorum.
Abi benim
Kamil İlkcan da bize çarpsın.
rüzgarımdan eğim alıp, ivme alıp nasıl beni geçebiliyor anlamıyorum. Dur abin alsın.
Ay!
Oo.
Abi ben nasıl dördüncü oldum ya?
<laughs>
Bu İlkcan
Lan büyük.
Tabii ikinciyim.
nasıl benim önüme geçti?
Utku yakala onları. Ama ben ikinciyim Utkucuğum. Anlaşmamız böyle değil de.
Abi bekle bekle, ilk önce bir halledelim, ben salacağım abi dur.
Tamam oğlum ben dokunmuyorum sana.
Oha yetişemiyor.
Hadi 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 hızlı hızlı çık, abim öne geçsin. Ama abin öne geçsin.
Abi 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 sen bekle.
<laughs>
Utku yapma.
Hayır abin öne geçsin canım benim. O yüzden yanlış anlama beni. Sen yine ikincisin zaten.
Bekle bekle abi. Bekle bekle bekle. Her gecenin bir sabahı var.
Geçecek mi Utku?
Hayır.
İlkcancığım sen abinden ol oğlum bak Utku'dan ol.
Utku.
Utkucuğum bak çarpma.
Abi sen Allah Allah.
Takımlar arası çatışma başladı. Çok iyi.
Vallahi ben bir şey yapmıyorum ki. Utku bana bulaşıyor Ayşe. O ne? <laughs> Ayşe bunu unutmam.
Ayşe Reis.
Yapma yapma yapma.
Unutma. Ben de unutmam.
Utku Utku.
Ben de unutmam hadi.
Ayşe bana çarptı ne demek.
Abi bak sağ ol.
Tamam Utkucuğum çekil git abisi.
Sen beni düşürdün.
Allah Allah. Ne haber?
Bak yine yandık. Yandık yine yandık.
Geliyorum. Abla geliyorum. Arkanızdayım.
Geliyorlar. Abla gidelim üzerinden hızlıca.
Deliye bak deliye. Sesini kısarak konuşuyor. Çok korktum. İlkcan çarpma bak. Onlar takım oyunu yapıyor. Sen bana çarpma.
Tamam.
İlkcan.
Utku ben niye ikinci sıradayım oğlum?
Tamam.
Oğlum ben niye ikinci sıradayım? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya!
Ne yapıyorsun oğlum? Hani biz takımdık.
Sen rüzgarımı alıp geçmeye çalışıyorsun abi.
Şimdi önüme gelin de göreyim.
Oğlum geçmeye çalışacağım tabii. Ben birinci olacağım, sen ikinci olacaksın.
Asla. Aha. Merhaba. Vallahi ben eğleneceğim.
Allah. Bana da çarptı. Çok fena çarptı.
Oha.
Allah ne olursun kalsın burada. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam çok güzel çok güzel, dön oğlum. Kimse var mı? Sağımda solumda yok.
Çarp onlara İlkcan, bir şey yap artık. Düşür onları.
Gitmiyor ki araba abi. Ay abla.
Ortamdan bir tane hain geliyor.
Nasıl gitmiyor?
Bana çarpmaz herhalde. Öyle de bir hain desindir.
Yok abi ne alaka?
Öyle bir hain.
Ne bu? Var ya çok başa baş çekişmeli. Bak çarpma! Oğlum ben birinciyim sen.
Ya!
Ya böyle İlkcan ikinci olur.
İyi oldu.
Gel lan İlkcan abinin yanına.
Oha dördüncü oldum. Çüş.
<laughs>
Gördün mü? Ben üçüncü olayım iyi. Sonuncu olmamaya yemin ettim bugün.
Oba! O kim?
Abo. Hiç kimse geçemeyiz.
Ayşe'cim sakın gelme. <laughs> İlkcan yandı ki.
İlkcan'ı düşürsene, ikinci olayım. İlkcan'ı düşür.
Utku yandı, Utku yandı.
İlkcan'ı düşür.
Aa yanmadı.
Biz
Ayşe ben gidiyorum.
İlkcan seni içinden geçtim çocuk. Bekle bak bir de geri vites atıyor.
Ayşe ikincisin, ikincisin aşkım, gel yetiş bana.
yemin olsun ikinci oldum. İkinci oldum. Ha, aşkım deme bana.
İlkcan bekle o.
İkinciyken sen beni dördüncü yaptın zaten.
Beyler geçin yanımdan, ben kimseye çarpmayacağım. Utkucuğum geç. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ayşe?
Allah kafayı yiyeceğim.
Ne?
Bir de ne yapıyorsun
Birinci.
Ya delisin ya.
diyor. Bir de ne yapıyorsun diyor. Bir de ne yapıyorsun diyor ya.
Ben var ya harbiden şu an çıldıracağım ha.
Geç abla.
Birinci olmak istiyorum. Bana çarpma Utku.
Utku geçeceğim mi? Geç hadi.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Çekil abi önümden bak çekil.
Tamam ben çekildim çekildim.
İlahi adalet diye buna derler.
Heh. Sen <laughs> Oğlum sen niye Oğlum sen deli misin?
Söveceğim. Vallahi söveceğim. Yemin ederim ben söveceğim. Yapmayın abi durun ya.
Sana kim ne yaptı? Manyakla bu çocuk. O kim karşıdan geliyor?
Salağa bak vallahi sal.
Ha sen misin? Hadi geç geç.
Ayşe abla bu sefer dördüncü değilim.
Lan nasıl düşürmeye çalışıyor?
<laughs> Oğlum düşürmeye çalışmıyor. O ne öyle? O ne öyle ikiniz? Oğlum çekilin.
Al.
Aşkım çık. Ben düşemem.
Çekil aşkım benim. Lan İlkcan ne vuruyor? Lan vurma.
Düşür onu, düşür onu İlkcan düşür.
Lan vurma vurma.
İlkcan lütfen düşür, lütfen.
Düşür İlkcan düşür.
Düşür İlkcan, düşür artık şunu.
Oğlum dur sana Eto kafa atıyor.
Sen de oğlum şunu artık. Hayır.
Ben var ya ikinizin arasından böyle geçtim ya.
Hayır.
Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum.
Utku düşürme.
Gel geç.
Utku.
Bak düşürmeyeceğim geç.
Oğlum <laughs> o düştü.
Düşürmeyeceğim. Düşürmeyeceğim geçin.
Ayşo.
Bak Utku.
Sağımdan geçin bakın.
Utku lütfen. Ben sana hiçbir şey yapmadım Utku.
Ben de yapmadım. Çekil Utkucuğum.
Çekil abi.
Oğlum senin var ya şimdi.
Utku o yaptı, o yaptı Utku.
Gel sana yapacağım biliyorum çocuk.
<laughs>
Oğlum ben birinciyken nasıl üçüncülüğe düşebiliyorum anlamıyorum ki.
Ben dördüncü oldum ya ben de birinciyken.
Ben dördüncüyken birinciyim şu anda. İlahi
Vallahi
Ben de üçüncüyüm.
adalet budur.
ben birinciydim, Utku ikinciydi. Şimdi ben üçüncüyüm, Utku dördüncü. Böyle saçma bir senaryo olamaz.
<chuckles> Anlamadım. <chuckles>
Kimseye de bulaşmayacak. Kimsenin tavuğuna kışta demedik. Kimsenin bedduasını da almadık.
Ne oldu bize Fenerbahçe gibi?
Vallahi ya.
İlkcan sana da yazıklar olsun. Birinci olmak için beni düşürüyorsun ya. Ben şimdi seni ne yapacağım? Bekle, arkandayım.
Yo, hızlı gitti ya Ayşe abla.
Ha ha tabii tabii tabii.
Evet evet.
Tabi tabi kim seviyor belli.
İkinciliğe düştüm şu an.
Sana daha yeni mi geldi sözlerine uyup attığın o taşlar. Kafana değil bak nerene geldi. O ne öyle?
Oo kaçış. Oo abla yol bitti hala gidiyor.
İkinci oldum. Şimdi sıradaki hediye.
Ben nasıl dördüncü oldum ya?
<laughs> Aşkım çok ivmeyi kötü aldım. Oha!
Abla ver şu rüzgarı da geçeyim.
Gülüm sakın! Gülüm!
Rüzgarınıza başlarım.
Oy ikinci oldum be.
Çok, ben çok rahatım.
Ana! Ayşo sen de mi düştün?
Birinciyim ben.
Ben nasıl birinciyken dördüncü oldum ben anlamıyorum.
Ben birinciyim, çok rahatım.
Abi bir şey diyeceğim. Sen niye bana çarpmaya çalıştın Ayşo?
Niye çarpmayayım? Ben ikinciyken ilk başta beni kim düşürdü dördüncü yaptı?
Utku takım olalım mı?
Bak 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 İlkcan'a bak ne diyor?
Sağ ol.
Takım olalım mı falan. Ayşo İlkcan'a düşür Utku bende.
Onu
Evet.
Oha.
düşürüyorum diye kendimi düşürdüm bak. Düşür Utku'yu.
Abi ben kimseye sataşmıyorum. Ben oyunumu oynuyorum.
Sen düşmedin mi lan?
Ben yine düşen oluyorum.
Aha birinci benim.
Utku
Vallahi
Gel gel abi gel
beni hiçbir
ben
gel gel.
şekilde düşürmedi.
üçüncü ben oldum.
Arkandayım gel. İlkcan gel takımız.
Tamam.
Ben Utku'yu düşürmeyeceğim. Utku beni
Abla
Ayşo onlara bulaş.
düşürmedi.
vurma bana.
Ayşo onlara bulaş. Ayşo ne yaptın? Niye ortalarından geçtin ya?
Gel abi gel.
Ya bir sus aşkım ya.
Eceli gel ya.
Sus, ilk baştan benimle olsaydın.
Rüzgar da vermiyor.
Vallahi ben tek başıma mücadele ediyorum ya. Kimse benden değil. Aa yine tank verdi.
Ha tabii tabii.
İvmeyi güzel aldım. Niye içime giriyorsun çocuk?
Utku takımız.
Çocuk o borunu çek.
Tamam takımız oğlum.
Çocuk o borunu çek.
Utku. Ben Utku'ya hiç dokunmayacağım.
Tamam abla ben de.
Ayşo bana ne dokunuyor?
Sen
İlkcan beni düşürürsen seni bak.
niye benim ablama vuruyorsun abi? Hayır.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Utku düşür lan İlkcan'ı. İlkcan'a çok tilt oldum.
Aranızdaki en hain adam İlkcan değilse bak. Aa, Utku İlkcan da beni.
Evet. Bu arada İlkcan en
Bu İlkcan da enayi.
Utku hangi takımdık?
haini.
Gel abla gel gel geç bu benim.
Utku hangi takımdık?
Tamam Utku ben sana
Oğlum ben
Ya İlkcan
dokunmayacağım. İlkcan çok hain.
Ömer abiye vurdum.
görüyorsun değil mi?
Ömer abiye vurdum ben.
İlkcan orada sana da bulaştı.
İlkcan var ya. Hayır.
<laughs> İlkcan.
Düşürdüler Utku. Utku beni düşürdüler.
Ben düşürmedim.
Oo, abla geliyorum merak etme.
İlkcan düşürdü. Vallahi İlkcan düşürdü.
Siz
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyundaki en tehlikeli vaka İlkcan abi. Ben onu bunu bilmem.
Bence de İlkcan. Gerçekten İlkcan. Sessiz sakin takılıyor.
Sonuçta face face.
Evet.
Herkesi vurmaya çalışıyor.
koronavirüs.
Bak Ayşe'cim geç yanımdan. Geç geç geç.
Ben de izin vereceğim
Utku sen de geç
İlkcan bana
Ayşe abla.
kardeşim benim.
Tamam
Utku geç.
dokunursan fena yaparım seni bu sefer.
tamam.
Geç Utku.
Utku izin vereceğim.
Utku verme İlkcan'a izin. Vallahi verme kardeşim.
Utku. Vallahi yapma.
Ben dostum onunla.
Teşekkür ederim.
Oğlum dostun da sırtından bıçaklar seni.
Yok ben öyle bir şey yapmam.
Sen mi yapmazsın?
Abi nasıl entrikalar dönüyor ya. Bu entrikalar var ya.
İlkcan'a inanmayın. Vallahi inanmayın. Ben onunla takım olmak istedim.
Abi.
Beni kaç kere düşürdü.
Abi yapma.
Beyaz sensin değil mi abla?
Hadi geç. Bak İlkcan izin verdim sana.
Öndeki benim.
Teşekkür ederim abi.
İlkcan'ı düşürsene Utku. Üçüncü olayım.
Abla nasıl düşüreyim?
Bu kim?
Benim.
Tamam geç, izin verdim sana da.
Üçüncü kim şu an?
Aşkım sen de geç. Geç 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 aşkım.
Üçüncü kim?
Geç geç. Bana bak çarpıyorum işte.
İzin vereceğim Ayşe abla.
Tamam ben İlkcan'ı düşüreceğim. Bu kim?
İzin vereceğim, izin izin.
İzin mi vereceksin? Ben sana vermiyorum izin.
<laughs> İkisi de benim.
Abla sen düştün abla.
Hızlanmaya gel. Hızlanmaya. Araba kendi kendine.
Bir dakika. İlkcan hadi biraz hızlı.
Ne güzel dünya ya. Kimse kimseye çarpmıyor. Oh mis. Herkes yerinden
Bir şey yap, suçlu var. Suçlu var. Acil bana yol açmanız lazım. Suçlu var.
Suç.
Yetiştirmem lazım. Savcı adliyeye gidiyoruz.
Yok abi, yok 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 abi.
Adliyeye çekil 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 çekil.
Yok abi.
İlkcan düştü.
Enayi İlkcan.
Abla bu benim.
Eşi Utku'ya sen böyle izin verme.
Aşkım İlkcan'ı orada düşürsene.
Aa kimse birbirine düşürmüyor.
Nasıl düşmedin abi sen?
Herkes birbirine dost olmuş. Böyle saçma bir şey olamaz.
Tam İlkcan'ı bir düşürsene.
Ulan.
Üçüncü olmak istiyorum.
Tamam sen önden ben arkadan aynı anda çarpıyoruz.
Üçüncü kim şu an? Gel o zaman.
Sen biraz oyalı onu orada. <laughs>
Nasıl oyalayabilirim?
Geri geri gel gülüm, sıkışsın orada. Dur.
Düşeceğim, çabuk gel. Ama yardım.
Oynatamıyorum ki onu. Yerinden oynatamıyorum.
Yardım.
Allah! Oha be.
Üçüncü bile.
Düşürün şu
Vallahi yerinden
Arabamın
İlkcan'ı.
oynatamıyorum. Aşkım sen çekil.
Çık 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 önümden.
Tamam gel.
Ben düşemem.
Aa!
Çık.
Beni düşürdün. <laughs>
<laughs> İşte bu be.
olaya bak ya. Olaya bak ya.
Bak Utku da la geçiyor.
Bir sağ ben çıktım.
Şu Utku da geçiyor ya.
Geçsin. Utku beni hiç düşürmedi ki. Ben Utku'yu hiç düşürmeyeceğim. Bir kere bile düşürmedi.
Vay arkadaş ben de kimseye düşürmedim. Kimseye bir hainlik, kimseye bir kötülük
Sen mi?
Suçlu var.
Değil mi
yapmadım.
Yok git.
abi?
<laughs>
Ay.
Suçlu var. Geçebilir miyim?
Tabii tabii geçebilirsin enayi. Kendi kendine aşağıya atıyorsun.
Asıl suçlu sensin oğlum.
Abi gelince kocaman araba.
Bu var ya tur bindirdi bize he.
Tabii ki.
Ben üçüncüyüm.
Abi herkesle dost oldu çocuk.
Suçlu var, suçlu.
Allah'ım.
Herkesle dost ol, herkesle arkadaş.
Buna başlarım.
Bak ömrümüz geçiyor yavaş yavaş.
Bunlar
Şu
Devamını söyle.
birincilik taktikleri.
ikisini bir daha düşürsenize. Allah aşkına arkanızda kendini düşürdü zaten.
Kim o? Kim? İlkcan mı?
Üçüncü oldum. Vallahi oldum üçüncü. Oh be.
Helal olsun ya.
Ben geçerim Ayşe abla gene.
Ya,
Hadi geç bakayım.
Geçemez miyim?
Ben şu an Utku'yla da Geblo Reis'le de dostum. Sen düşün.
şu an kime çarpıyoruz?
Bana.
Ay, İlk canı düşürün.
Sen niye benim ablamı düşürüyorsun abi?
Üçüncü olayım.
Oğlum var ya, hani ilk benle takım arkadaşıydın.
Ay artık şartlar değişti.
Şartlar birazdan senin için de değişir Utku Bey.
Üçüncü oldum Ayşe abla.
Abla görüyorsun değil mi? Bak seni korudum. Sana vurdu hemen gittim.
Ben gene dördüncü oldum. Şaka gibi.
Ben üçüncü oldum.
O devran elbet döner Utku Bey.
Abla gördün değil mi? Bak seni korudum orada. Sen de beni korursun.
Utku sen beni hiç düşürmedin. Ben de seni düşürmedim. Ama şu ilk canı düşürmen lazım. Tekrar önüme geçti.
Abla vallahi düşüremem.
Çekil lan. Bu benim abla.
Bu kim? Bu kim?
Benim.
Abi bir şey diyeceğim, bu çocuk hepinize dost oldu, siz saçmalıyorsunuz. Birinci olacak, birinci.
Olsun. Sen mi olacaksın? <laughs>
Takım alalım mı Geblo abi?
Ben hiçbir şey demiyorum.
Utku'yu düşürelim.
Susma hakkımı kullanıp gel İlkcan diyorum işte, sen abinde de ol.
Tamam abi.
Oho abla görüyorsun değil mi bak?
Ambulans. Yaralı var. Çıkın önümden.
Kim bu mesela?
Utku.
Terbiyesiz Allah'ım.
Bunu Türk halkı bunu unutmaz. Türk halkı bunu unutmaz.
İlkcan'cığım sen geç abisi. Geç geç, izin verdim sana.
Abla sana geliyor.
Abi. Abi.
Sana izin verir miyim lan ben terbiyesiz? He? İzin verir miyim?
İlk canı düşüren kimse. Kimse var ya onu hiçbir şekilde dokunmayacağım.
Ömer,
Kimdi ilk
Benim
Ömer
canı düşüren?
aşkım.
abi abla yapma öyle.
İşte.
Tamam aşkım sendenim şu an.
Abi takımdık.
Utku'yu da düşürmeyeceğim. Seni de düşürmeyeceğim. İlk canı
Kimi düşüreceksin o
Bu
oynayacağım sadece.
zaman?
benim abla benim vallahi benim. Ha bu şeymiş lan İlkcan.
Tamam. Ben sen değilim ki.
İlkcan'mış.
Abi yapma ya.
Benim acil arabaları değiştirmem lazım ya.
Tamam çok iyi ya. Aşkım.
Hasta var hasta.
Abla görüyorsun
Seni de
Hasta var.
değil mi?
unutmam.
Hayır.
Gördüm. Geblo Reis'le dost olmuyorum bir daha.
<laughs>
Gördüm.
Lan gülüm benim zaten görünmezim, görünmez. Sanki neymişim gibi konuşuyorum.
Aşkım. Sen çarpmak için geldin. Görünmez olduğunu hesaba katmadın.
Hasta var Utku.
Solla İlkcan.
Hasta var. Hasta var Utku.
İlkcan'ı düşürdüm abla.
Çok iyisin. Ben üçüncülüğü garantiledim şu an. Hedefim ikincilik.
Gel gel geç abi geç geç.
İkinci kim?
Herkes bana oynuyor ya.
İkinci kim?
İkinci benim aşkım.
Abla Ömer abi düşür onu düşür.
Düşürmez benim aşkım. <laughs>
<laughs> Utku ne yapıyorsun Utku?
Tek attı ya.
Abla ben vallahi bir şey yapmadım. İnternetten dolayı düştüm galiba. Defol lan.
Ya.
Düşmedim bu arada. Öyle bir yerden çıkarttım ki arabayı.
Utku ne yapıyorsun?
AYŞO sendeki araba şu anda dehşet bir araba. Kimin birinci olacağına bile sen karar verebilirsin. Ortada kalan herkesi indir.
Tamam. Ben
Utku
Ama ilk
zaten üçüncüyüm.
çarpma.
hedefin Utku olsun bence.
Çarpma. Çarpma.
İlk hedefim kim olsun?
Hasta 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 var Utku.
Utku beni hiç düşürmedi ki.
Abla Ömer abi burada bak düşürebilirsin. Ben tutuyorum yolda.
Çarpmaz benim aşkım bana.
Geliyorum.
Hasta var.
Tut onu tut.
Allah'ım.
Yapamadım. İlkcan düşür abla.
Hasta var abla.
<laughs> Hasta var abla diyor.
Bu benim mavi benim abla ben geçeyim.
Yürü git lan. Geç.
AYŞO sen ciddi misin?
Abla ayıp ediyorsun.
<laughs> Aşkım dur ya dur.
<laughs>
Hasta var.
Süpürge gibi
Ayıp
Hasta var
indiğimin oldu.
ama.
abla.
Gene mi indiriyor?
Ben bir kere bile dokunmadım.
Vallahi geçtim.
Abla var ya.
<laughs>
Aşkım bak ben geçeyim.
Şu an kaderiniz benim elimde. Bana kim güzel şeyler söylerse.
Dost olmak böyle bir şey.
Allah! Tek tekere Utku'yu da geçirdin resmen, ne anladın bu işten ya?
Tamam. Geç. 3 kere düşürdüm. Daha ne yapabilirim?
Tamam da sanki onu 3 kere düşürüp de beni bir kere düşürmüş gibisin.
Tamam.
Tamam, hepinize adaletli davrandım. Niye öyle bir şey yapayım?
Ya.
Sen beni kaç kere düşürdün?
İlkcan sen var ya İlkcan, benim adamımsın adamım.
Seni.
İlkcan bir daha.
Ben Utku'yu düşürdüm.
İlkcan mı düşürdü seni?
İlkcan
Söyle
Seni düşürdüm
aynı
bana.
sandım abi.
İlkcan mı düşürdü?
performansı bekliyorum İlkcan.
Evet abla, ilkten düşürdü.
İlkcan, senin var ya arabanı uçurdum.
İlkcan aynı performans İlkcan. Son gücünle git Utku'ya çarp.
Gel Utku.
Bir dakika dur, şu arabayı değiştireyim, İlkcan'a oynayacağım. Ben zaten İlkcan'a sinir oluyorum.
İlkcan ne yapıyorsun İlkcan ya?
Abi abla bunlar bana oynuyor şu an.
Aynen birinci oynayacağız çünkü hedefimiz o.
Bekle.
İlkcan aynı şekilde.
Utku, ben az önce seni düşürdüm ya. Ama Geblo Reis'i düşürdüm. Yani şaka olsun diye yaptım yani. Yanlış olsun.
Tamam abi ben anladım.
Hadi lan bir daha düş be.
Oy geçtim.
Hadi ya.
Geçtim. Geçtim.
Ayşo sana kaldık Ayşo. Ayşo düşürdün düşürdün Ayşo.
Kim bu?
Utku'yu düşür dile. Ay lan! Kim düştü?
Ben Utku'yu düşürmem, kendim düşerim dedim ve denize atladım.
Aha. Şimdi oyun burada biter.
Aha.
Nokta.
Ya vallahi
Abi yandık.
Bu arada
Uf maşallah.
nereyiz? Nereyiz? Uçun bakayım havaya.
Utku sana bir şey diyeyim mi? Beni fırlatıp arabayı değiştirttim. Böyle bir sahne olamaz. Yemin ediyorum bak.
Seni
Ve size bir şey diyeyim
Neredesin?
fırlat abi beni patlattı.
mi? Size bir şey diyeyim mi? Ben oyunu bitirdim.
Bitiyor aynen bitiyormuş ya. Neyse bu son sahne.
Ulan yine birinci, yine birinci.
Ne yine birinci? Genelde hep ben birinci olurum.
<laughs>
İlk defa birinci oldu. Seviniyor bir de. O da sen dua et herkes senden oldu. Beni sattın yani. İlk benle takım arkadaşı o kim? Gel lan buraya.
Abi yapmayın abi.
Gel sen de buraya. <laughs> Sahneyi kes.
Sağ ol aşkım.
Ve face to face'miz biter arkadaşlar.
Allah. Sen ikinci oldun. Üçüncü de benim. Oynamaya gerek var mı?
Bence yok gülüm benim. İlkcan'ın da araba değiştirmesine çok uzunca bir süre var. Bence kapanışımızı yapalım. Arkadaşlar daha fazla böyle ekiple face to face ve GTA 5 videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.